Evet arkadaşlar, sanat metinleri denildiği zaman en başta olay örgüsü olan ya da kurmaca metinler aklımıza gelmekte. Kurmaca metinlerde de en başta Fabl'ı ele alıyoruz. Kurmaca metin hatırlarsak neydi? Gerçek yaşamda karşımıza çıkabilecek, yaşanmış olan ya da yaşanamayacak olan metinlerden oluşmuş olan ögeler anlamındaydı. Fabl hemen yanına şöyle bir çekelim ve hayvan masalları diyelim aslında halk arasında bilinen ifadesiyle. Fable'lar hayvanlar, nesneler, eşyalar arasında geçtiği hayal edilen olayların anlatılmış olduğu masallardır. Fabl özellikle çocuklar için anlatılır ve daha sonra yazıya aktarılır. Çocuklar için yazılıyor ya da anlatılıyor olmasından dolayı didaktik özellik gösterir. Yani didaktik öğreticidir diyebiliriz. Fable'ların sonunda didaktik olmasından dolayı mutlaka iyilerin kazandığını, kötülerin cezalandırılmış olduğunu görürüz. Aynı zamanda Fable'larda kişileştirme, diğer bir adıyla teşhis, intak, diğer bir adıyla da konuşturma sanatı kullanılır. Yani biz insan dışındaki varlıkların konuşturulması sırasında intak sanatını ve bunları insanmış gibi <coughs> düşünmemiz sırasında da teşhis sanatını uygulamış oluyoruz. Çocuklar için yazılı didaktiklik kişileştirme yapıldı. Aynı zamanda fable'lar nazım, nesir ya da nazım nesir karışık olabilir. Nazım, şiir biçiminde yazılmış olan, dörtlüklerle oluşturulan, nesir ise arkadaşlar düz yazı tekniğiyle oluşturulmuş olan anlamına gelmektedir. Fabl'ı değerlendirdiğimizde görüyoruz ki dünya edebiyatı içerisinde milattan önce 4. yüzyıla kadar gidebilmekteyiz. Dünya edebiyatında milattan önce 4. yüzyılda. Bugünkü hayvan masallarını düşündüğümüz zaman da bunların aslında en başta Ezop masallarına dayandığı, Aisopos, diğer adıyla da Ezop masallarına dayandığını görebiliriz. Ezop milattan önce 4. yüzyıllarda çocuklar için didaktik olması niteliğiyle amacıyla birçok masal kaleme almıştır. Daha sonra geldiğimizde dünya edebiyatında La Fontaine'i çok fazla duymuşuzdur.
La Fontaine'de arkadaşlar Ezop masallarından esinlenerek aynı zamanda dünya edebiyatında Fabl'ın önemli isimlerinden biri olan Beydaba'nın Kelile ve Dimne adlı eserinden de esinlenerek Fabl noktasında oldukça önemli bir isim olarak karşımıza çıkmakta. O zaman dünya edebiyatında Fabl denildiği zaman hemen aklımıza en başta Ezop gelmeli. Daha sonra Ezop'tan etkilenen La Fontaine masalları ve Beydaba Kelile ve Dimne adlı eseriyle beraber karşımıza çıkmakta. Evet, dünya edebiyatından sonra gelelim şimdi de Türk edebiyatında Fabl ne anlama gelmekte? Türk edebiyatında özellikle değerlendirdiğimiz zaman Şeyhi'de arkadaşlar karşımıza çıkan bir eser vardır. Şeyhi divan edebiyatı sanatçılarından biridir. Şeyhi Harname adlı eserinde eşeğin diliyle o dönemdeki yolsuzlukları, çıkar çatışmalarını kaleme almıştır. Öyleyse Türk edebiyatında Fabl değerlendirmesi yaptığımızda en başta karşımıza Şeyhi Harname, eşek hikayesi. Har eşek anlamına gelmektedir. Şeyhi tekrar ediyoruz. O dönemin çıkar çatışmalarını ve yolsuzluklarını eşeğin diliyle anlatmış olduğu Harname adlı eseriyle ortaya koymuştur. Daha sonra geldiğimizde Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı içerisinde de özellikle Şinasi'nin Fabl çalışmaları vardır. Karga ile Tilki hikayesi. Şinasi'nin Fabl örneğini gözler önüne koymuş olduğu yapıtlardan biridir. Daha sonraki dönemlerde ise Tevfik Fikret'in ve Orhan Veli'nin özellikle çocuklar için çevirmiş oldukları, La Fontaine'den çevirmiş oldukları fable'larda dikkatimizi çekmekte. Öyleyse fable'ları kısaca bir toparlayacak olursak, çocuklara öğretici olmak amacıyla kişilerin dışındaki nesnelerin, hayvanların, eşyaların, varlıkların konuşturulmasıyla, kişileştirilmesiyle ortaya konulmuş olan masallardır. Nazım, nesir, nazım ya da nesir karışık olabilir.
Olağanüstülükler anlatılır. Yani fable'larda anlatılan olayların hiçbirinin gerçeklikle ilgisi yoktur. Fable'ların sonunda çocuklar için yazılıyor olmasından kaynaklanmasından dolayı da iyiler kazanır, kötüler daima kaybeden durumunda karşımıza çıkar. Dünya edebiyatını değerlendirdiğimizde Fabl, Ezop tarafından M.Ö. 4. yüzyılda ilk defa karşımıza çıkmıştı. Ardından La Fontaine Ezop'tan esinlenmesiyle ve Beydeba'nın Kelile ve Dimne adlı eserinin etkilenmesiyle beraber La Fontaine masalları adıyla yeni bir tür olarak sanki karşımıza çıktığı değerlendirildi. Türk Edebiyatı'nda ise Şeyhi Harname adlı eseriyle Fabl örneğini gözler önüne koydu. Onun ardından daha modern döneme geldikçe Tevfik Fikret'te ya da arkadaşlar Orhan Veli gibi isimlerde de yine biz Fabl çevirilerini La Fontaine masalları üzerine yapılmış olan incelemeleri de görmekteyiz. Aynı zamanda Türk Edebiyatı'ndaki masal araştırmaları konusunda da Pertev Naili Boratav, Saim Sakaoğlu gibi isimlerinde masallarla ilgili araştırma ve incelemeleri mevcut bulunmaktadır.